ABD hükümetinin 2022 Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasasını kabul etmesi Çin'i derinden rahatsız etmiş olacak ki Çin Savunma Bakanlığı tarafından protesto bildirisi yayımlandı. Reuters'ın bildirdiğine göre Çin Savunma Bakanlığı sözcüsü yaptığı açıklamada ABD tarafının Çin'in iç işlerini ihlal ettiğini, Çin'le ABD ordusu arasındaki ilişkileri ciddi şekilde zedelediğini ve yasaya şiddetle karşı çıkılacağını ifade etti. Yasa tasarısında Savunma Bakanlığı'nın Çin'in Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılan Uygurlar tarafından fabrikalarda üretilen ürünlerin alınmamasına yönelik yasalar da yer alıyor. Çin, ekonomik büyümeyi istikrara kavuşturmak ve yüksek kalitede kalkınmayı teşvik etmek için vergi ve harç kesintilerini bu yılda hızlandırarak uygulayacak. Bu açıklama küçük firmalara daha fazla destek vaat eden vergi dairesi yetkilileri tarafından yapıldı. ABD'de son haftalarda vakaların hızla artması nedeniyle birçok üniversite yeniden uzaktan eğitime döndü. 26 eyalette 70'ten fazla üniversite ikinci dönem eğitimlere çevrim içi devam edileceğini açıkladı. Harvard Üniversitesi yeni yılın ilk 3 haftasında uzaktan eğitim yapılacağını ve koşulların düzelmesi durumunda Ocak sonunda kampüslere dönüleceğini duyurdu. Fransa, Avrupa Birliği dönem başkanlığını 1 Ocak'tan itibaren 6 aylığına devraldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, korona krizi sonrası için uygulanacak yeni bir Avrupa kalkınma modeliyle inovasyon ve istihdamın teşvik edilmesi, rekabet gücünün güvence altına alınması ve iklim koruma hedefleriyle uyumlu bir yol izlenmesine yönelik çalışmalar yapılacağını söyledi. Çin 2022'nin ilk gününde Tianwen bir keşif aracının gönderdiği bir grup yeni Mars görüntüsünü yayınladı. Çin Ulusal Uzay İdaresi yeni görüntülerin keşif aracının yörünge kaşifi ve gezegenin çeşitli çalışma koşullarının yanı sıra bunlar tarafından elde edilen Mars yüzeyinin topografyasını gösterdiğini açıkladı. Uygurları fişleyen yüz tanıma teknolojisi şirketi Shantang hisselerini Hong Kong'da halka açık satışa çıkardı. Çin'in Uygurları fişleyen yüz tanıma teknoloji şirketi Shantang'ın hisseleri ABD yaptırımları sonucu Hong Kong'da halka açık satışa çıkartıldı. Amerika'nın Sesi'nin haberine göre Shantang Teknoloji Şirketi hisselerine yatırım çekmek için ilk olarak 17 Aralık'ta, daha sonra birkaç haftalık bir gecikmeyle 30 Aralık'ta Hong Kong'da halka açık bir şekilde satışa sunulduğu öğrenildi. Çin'in Liaoning eyaletinin Dalian şehrinde bir çarşının bodrum katında çıkan yangında 9 kişi hayatını kaybetti. Xinhua'nın haberine göre yangın yaklaşık 2 saat sürdü. Yangında biri itfaiye görevlisi 9 kişi yaşamını yitirdi, 5 kişi yaralandı.